Çok teşekkür ederim. Ee, değerli belediye başkanım, değerli Bilge Işık Hocam, değerli hocalarım, değerli öğrenciler, değerli katılımcılar. Ee, çok büyük bir mutluluk bu çalıştaya katılmak. Ee, benim konuşmam oldukça kısa sürecek. Benim çalışma alanım e, kerpiç yapılardan biraz uzak kaçıyor. Daha çok deprem boyutuyla ilgili, deprem risk değerlendirme e, yöntemleri üzerine çalışmaktayım. Özellikle betonarme binalarda odaklı çalışıyorum. Ancak Bilge Hocam'dan kerpiç yapılarla ilgili çok şey öğrendim gerçekten. Ve bu yapı türünün e, sürdürülebilirlik boyutuyla, dirençlilik boyutuyla, tamir edilebilmesi e, yeteneğiyle e, önemli potansiyeli var. Bunu göz ardı edemeyiz. Ve bu potansiyelin en doğru şekilde ortaya konulması için bu alanda, bu yapı türünün daha iyi anlaşılması, eksik yanlarının, iyi yanlarının ve en son teknolojilerle birlikte akıllıca, en akıllıca şekilde kullanılabilmesi için bu alanda araştırmaların yürütülmesi gerçekten çok değerli. Bilge Işık hocamızın bu konudaki azmi, kararlılığı ve e, heyecanı hepimiz için gerçekten e, ilham verici, ilham verici. E, burada bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Çok güzel bir çalıştay e, olacak gibi görünüyor. Çok, çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Tamam.